Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Lokicraft oynayacağız. Zaten önceki şeyi yapma videomda hatırlarsınız. Şöyle bir bakkal yapmıştık. Mahmut Bakkal yapmıştık. Yok pardon, ev yapmıştık. Böyle. Ondan sonra şu bir yol çektik buradan. Sonra şöyle süslü bir bina yaptık, hatırlarsınız. İçine bayağı meşale koyduk. Bu oyunda lüks aydınlatma olmadığı için meşaleyle aydınlatmıştık. Şimdi yapmak istediğim şey bakkal diye hatırlıyordum da bakkal yokmuş. Bugün biz bir bakkal yapacağız. Ama bakkalımız çok da kötü durumda olmayacak. Lüks olacak. Kuars bloğundan olacak. Ya da diorit mi olsun? Kuars olsun, tamam. Kuars bloğundan olsun. Ondan sonra gerisine bakarız. Arada bir hatırladığınız üzere reklam gibi bir şey veriyordu. Ama oyunun kendi şeyi olduğu için teliflik değil. Şöyle bir görüntümüzü düzeltelim. Daha iyi görürsünüz. Şimdi şuraya değil. Bu arada arkadaşlar 23 Nisan'da video çekemedim. Bugün 24 Nisan. Ama şimdi 23 Nisan olmasa da 23 Nisan'ınızı kutlamak istiyorum. 23 Nisan'ınız kutlu olsun arkadaşlar. Bakkalımız lüks olacak gibi. Koyunlara bir şey yapmıyoruz. Koyunlar kalabilir. Ama tavuklar KFC'ye gitmeli. Gel gel gel. Öldü, tamam. Sonra kızartırız. Ama ilk önce evimizi yapmamız gerekiyor. Ay bakkalı işte. İlk önce üçer blokluk yapıyorum. Şöyle bir köşeleri çekiyorum. Ondan sonra daha da yükseltip tavanını yapacağız. Ben bir köşeleri yapıp geliyorum arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar sesim kötü çıkıyorsa bayağı bir hasta gibiyim. O yüzdendir. Ben buraları yapıp geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, duvarları ördük 3 katlı. Şimdi 5 katlı yapacağız. Şöyle duvarları çekeceğiz. Şöyle koyalım. Hatta başka blok mu eklesek diye düşünüyorum. Bence gayet güzel olur. Aydınlatmamız yine meşaleyle olacak. Ama başka blok olarak ne eklesem? Şöyle arkadaşlar tahta mı eklesek? Bakkala biraz. Akasya tahtası ekleyeceğim. Sondan iki köşeleri akasya tahtasıyla yapacağım.
Oyunumuzun ismini hatırlarsınız. Lokicraft. Zaten başlıkta da görüyorsunuz. Şuralara blokları koyalım. Şöyle yapalım. Devam. Ama bakkalımız bayağı bir bakkal diyoruz da market oldu. Neyse market olsun bakalım. Ama tavanı tahtayla yapacağım. Daha güzel görünmeli. Yani bana göre tahta gayet güzel görünüyor. Size göre kötü görünüyorsa bunu siz kendinize göre değiştirebilirsiniz. Bu da zaten başlıktan görüyorsunuz. Bina yapma teorileri 2. Şöyle tahtaları dizelim. Ben hatta arkadaşlar tahtaları dizip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben tahtaları dizdim. Sonra bir içeri geldim. Bir tane meşale koydum. Aydınlanmak için. Şimdi şuralara dizeceğim. O meşaleyi kırarım. Sonra dışarı kapıya da meşale koyarım. Ve buraları da güzel görünmesi için ince camla kaplarım. Tamam. Şunu kır. Yerlerini nasıl yapsam tam bilemedim. Şu köşeleri tahta yaparım yine. Altı kazma. Ama burası çimen olacak. Bir çimen alalım biz. Tamam. Şuraları tahtayla ilk önce halledelim. Şöyle. Şurayı da kıralım. Şuraya da çimen koyalım. Sonra altları da bildiğiniz gibi kuars bloğu yapacağız. Elimize kazalım. Kuars bloğu süpermarketlere göre bence gayet uygun. Size göre daha uygun bloklar varsa, daha uygun yapılar varsa hepsini yoruma yazabilirsiniz. Bina yapma teorileri 3. videomuzda, yani bölüm 3'te onları da yapacağım. Yorumlara bakarak. Yazmazsanız da yorum, artık ben bir şeye bakarım. Yapmadığımız ya da ihtiyaç olan. Başka evler de yapabiliriz. İsterseniz banka yapabiliriz. Bunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şöyle şuraları kıralım. Kırdık. Kuars bloğunu bence burada başka kuars bloğu kullanalım. Kuars bloğunun şekilli olanını kullanalım. Chiseled diyor. Chiseled. Bunu kullanalım. Daha güzel görünüyor hatta. Şu girişe yine ben tahta koymak istiyorum. Akasya tahtası.
Bu arada arkadaşlar size bir sorum olsun. Sizin Lokicraft'ta, Minecraft'ta herhangi bir böyle craft oyununda en sevdiğiniz tahta türü hangisi? Yani benim normalde meşe ama Lokicraft'ta görünümleri daha değişik olduğu için akasya seviyorum. Yani akasya ne bileyim açıyor insanı. Turuncu rengine de bayılırım. Benim en sevdiğim renk turuncudur. Turuncuya yakın olduğu için, açık kahverengi olduğu için severim. İnce cam alalım. Ondan sonra başka kapı alacağız. Demir kapı alacağım. Bir de düğme alacağım. Öyle yapalım. Bakkalımız şey olsun. Demir kapılı olsun. Düğme burada. Taş düğme aldım. Daha güzel görünür. Şuraya koy. Bir giremedim ya. Yürümüyor ki. Geçtik. Şuraya da düğme koy. Şuralara cam dizeyim. İnce cam. Ondan sonra şuraya bir kasa yapalım. Kasayı bundan yapalım. Ya da çitten yapalım. Çitten. Akasya çiti. Çit neredeydi? Çit buradaydı, buradaydı. Evet, akasya çiti. Böyle güzel oldu bence. Hatta şu arka taraflardakine değil de buradakilere şöyle normal kuars bloğu koyalım. Buradakiler güzel. Ama çitten geçemiyoruz. Sonra bir köylü alalım. Köylü koyalım. <clears throat> Köylü şurada. Bu köylü uymadı bence. Ya kaç. Köylü kaç. Öleceksin. Bu köylüler hiç bence bakkaldakine benzemiyor. Çünkü suratlarında demirci maskesi olduğu için demirci köylü bunlar biliyorsunuz. Dinci köylü bu. Bu deneyici. Şimdi uygun olarak bir köylü içeri koyamadım. Bu güzeldi. Bu da değil. Heh, bu. Şimdi sen git. Sen de. Tamam, kasiyer bu. Hatta isim etiketiyle ona kasiyer Mahmut ismini verelim. İsmi ne olsun ki? Mahmut'tan başka ne olabilir? Bir sürü isim olabilir. Hava aydınlandı. Dışarıda yağmur yağıyor şu anda oyunda.
Siyah rahmet olsun. Şunu kır. <clears throat> İsmini ver. Ondan sonra şuradan bir tane ben chest almak istiyorum. Nerede? Burada. Şurayı kıralım. Hiç chest koyacaktım da reklam girdi. Back to game. Sonra şuradan bir altın mı alalım? Altın alalım. Para gibi içine koyalım işte. Ama altın nerede? Burada. Tamam, bu da kazandığı paralar. Bence gayet güzel oldu. Yani biraz sade ama bazı bir iki tane de süs yaptık. Bugün gördüğünüz gibi bir market yaptık. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sesim kötü çıktığı için özür dilerim. Birazcık hasta gibiyim. Görüşmek üzere. Bay bay.